Galatasaray Trabzon maçı golsüz bitti ama ikinci yarı birinci yarıya göre daha iyiydi. Okan Buruk'un hamleleriyle tempo biraz yükselse de pozisyon üstüne pozisyonlar geldi ama tabelada hala 0-0 yazıyor. İkinci yarının başında Zubkov'un kafa vuruşunda Uğurcan harika refleksleriyle kurtardı ve kalesinde devleşti. 61. dakikada Osimhen'in pasında Yunus net bir fırsat kaçırdı. 77. dakikada Torreira'nın ortasında Sané'nin kafa golü ofsayt gerekçesiyle iptal edildi. Maçın kırılma anı belki de buydu. Sonrasında Icardi ve Ahmet Kutucu değişiklikleri geldi Okan Hoca'dan. Bu oyuncuların oyuna girişiyle Galatasaray baskıyı biraz daha arttırdı. 81. dakikada Osimhen'in kafa vuruşunu Onana çizgiden inanılmaz çıkardı. Devamında Icardi de vurdu gelişine. Kaleci bir kez daha kurtararak kalesinde devleşti. 86. dakikada Ahmet Kutucu'nun pasında Osimhen bu kez dar açıdan vurdu. Top yan ağlarda kaldı. 90. dakikada Trabzon 10 kişi kaldı. Bucciarelli Salah'ya sert müdahalede bulundu. Kırmızı kartla sonuçlandı pozisyon. Ancak Galatasaray bu sayısal üstünlüğü skora çeviremedi ve maç 0-0 sona erdi. İstatistikler de oyunun hikayesini biraz doğruluyor bence. Galatasaray topa %59 oranında sahip oldu. 15 şut çekti, 1.38 XG üretti ama golü bulamadı. Trabzonspor ise sadece 6 şut çekebildi. 0.22 XG'de kaldı. Sarı Kırmızılılar 23 kez rakip ceza sahasında topla buluştu ama son vuruşlarda isabet oranı maalesef düşüktü. Bu sonuçla Galatasaray puanını 28'e yükseltti ve Trendyol Süper Lig'deki liderliğini korudu. Trabzonspor ise 23 puana ulaşarak ikinci sıradaki yerini biraz daha sağlamlaştırdı. Fenerbahçe 22 puanla 3. sırada takibini sürdürüyor ve yarın Beşiktaş'la bir derbi maçı var. Kısacası Rams Park'ta gol sesi çıkmadı ama mücadele, tempo ve heyecan fena değildi. Galatasaray oyunun tümüne neredeyse hükmetti diyebiliriz. Ancak son dokunuşlar yine eksik kaldı. Trabzonspor ise savunmadaki direnciyle deplasmandan bence çok değerli bir puan aldı. Gecenin kazananı, kaybedeni yoktu. Berabere bitti. Görüşmek üzere.